Aydın Sezer hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi savaşın 31. günündeyiz ve savaşın başından beri biz aslında Türkiye'nin bu savaştan en çok etkilenecek ülkelerden biri olduğu söyleniyor. Bununla ilgili yorumlar da yapılıyor. Biz de sürekli ana haber bültenlerimizde ve yayınlarımızda bunu konuşuyorduk. İlk başta isterseniz gelinen noktada Türkiye'nin nasıl bir pozisyon aldığını değerlendirmenizi isteyeyim sizden. Daha sonra ayrıntılara bakalım. Elbette e, Türkiye hem e, Rusya Ukrayna arasındaki savaşta hem de Rusya'nın batıyla e, ABD e, ve e, NATO ile arasındaki gerilimde e, tarafsızlık politikası yürütüyor. Savaşın başladığı ilk günden beri e, bu politikayı yürütmeye çalışıyor. Ama savaştan hemen önce yani 23 ya da 22 Şubat'tan önceki dönemde Türkiye hem Batı'nın hem de Ukrayna'nın yanında yer alan bir ülke konumundaydı. Dolayısıyla Türkiye pozisyonunu net olarak değiştirdi. Hala da bu noktada olduğunu görüyoruz. Özellikle hava sahasını kapatmayarak ve Rusya'ya yönelik olarak da ambargo uygulamayacağını açıklayarak e, bu konuda şimdiye kadar e, başarılı bir e, tutum sergiledi diyebiliriz. Hı hı. Bir de bunun dışında Türkiye'nin özellikle iç politikada iç siyasete yönük dönük olarak kullandığı bir arabuluculuk e, olgusu üzerinden algı yarattığını görüyoruz. Bu da ilk günden beri hatta e, NATO'nun hem Ukrayna hem Rusya'yla konuşabilen tek ülkesi Türkiye cümlesinden, ifadesinden de hareketle bir politika izlediğini gösteri, görüyoruz. Ama bu ne Ukrayna ne de Rusya tarafından satın alınan ya da kabul edilen bir boyut değil. Hem Rusya hem Ukrayna pozisyonlarının gayet net olduğunu belirtiyorlar. Dahası Rusya Antalya'daki Üçlü Dışişleri Bakanları toplantısında da asıl müzakerelerin sahada yürütülmekte olduğunu ifade ederek hiçbir şekilde böyle bir ara çabasına e, kapı aralamadı. Dahası Macron ve Scholz gibi e, iki önemli NATO üyesinin liderleri ki bunlar aynı zamanda Minsk-2 anlaşmasının da tarafları, e, çabaları dahi e, bu konuda onların e, milim ilerleme sağlamalarına Yolaşmadık. Hatta bir de İsrail devreye girdi. Dolayısıyla Türkiye'nin ara buluculuk yaptığına yönelik e, ifadeler e, sadece Türk kamuoyu ya da belirli bir medya kesimi tarafından e, satın alınan, e, kelime açık ki açık bir şekilde söylemek gerekirse de e, sahadaki durumla ilgisi olmayan, bir açıklama olarak değerlendirebiliriz. Hı hı. Bir yanda yaptırımlar var ya yani Batı'nın yaptırımlarına Türkiye'nin katılmamasının üzerinden baktığımızda Türkiye bundan nasıl etkilenecek? Bu nasıl dışarıdan yansıyor sizce? Şimdi Sarah Hanım Türkiye aslında 2014'ten beri 2015'ten itibaren Batı'nın Rusya yönelik ambargolarına da katılmayan bir ülkeydi. Ve o ambargolara katılmamasına rağmen Kırım'ın ilhakını en üst perdeden kınayan ve bunu sürekli gündemde tutan en sonda geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Kırım platformunun oluşmasına yardımcı olan, öne yakalan bir ülke konumundayız. Dolayısıyla Türkiye'nin böyle bir özelliği var. Ben bunun Doğru ya da yanlış olduğu konusunda bir fikir beyan etmiyorum. Hı hı. Batı da bunu biliyor, Batı da bunu bununla birlikte yaşamasını öğrendi. Hatta dahası, bırakın ambargolara uğramayı, bizzat ambargo altındaki şirketler, örneğin S400 üreticisi ki Avrupa'da mal varlıkları dahi donduruldu, Türkiye alışveriş yaptı. Türk Akım Projesi'nin ki Ukrayna'yı bypass eden ve ee, Rusya'nın resmen ilhak ettiği Kırım'a ait deniz alanlarından, kıta sahanlığından gelen boru hattının da önünü açtı. Kaldı ki bir de bildiğiniz üzere bir Akkuyu projesi yürütülüyor. Dolayısıyla e, Türkiye zaten 7 yıldan beri e, bu süreçteki konumunu net olarak belirlemiş durumda. Batı'dan bu yönde de bugüne kadar e, belki telkin gelmiş olabilir ama herhangi bir e, yaptırım ya da sert bir açıklamada gelmedi. Bunun da altını çizelim. Dolayısıyla bu yeni dönemde de Türkiye başından beri yine az önce söyledim hava sahasını kapatmayarak ambargolara taraf olmadığını belirtiyor. Bunu da ben açık söylemek gerekirse Batı'nın peşiyle satın aldığını hatta Hollanda Başbakanı ziyaretindeki e, ziyareti vesilesiyle düzenlenen basın toplantısındaki ifadelerden anladığım kadarıyla da Batı'nın, Fransa'nın da başta Macron olmak üzere bu süreçten, bu bu politika üzerinden Rusya nasıl ilişki geliştirilebilir özellikle iş alemi açısından bir arayış içerisinde olduğunu bile e, düşünüyorum. Dolayısıyla Türkiye'ye yönelik herhangi bir e, telkin ya da e, serzeniş yok. Çok enteresan bir şekilde bunu ifade edebiliriz. E, dolayısıyla Türkiye'nin zaten İçinde bulunduğu iktisadi şartlar herhangi bir batı ülkesi gibi Rusya'ya ambargo uygulayabilecek bir konumda olmadığını da gösteriyor. Yani 2015'teki de farklı bir perspektifteydi ama bugün bu durumda hiç değiliz zaten. Bu bir tercihten ziyade bir mecburiyet ve bu mecburiyeti batı satın almış gözüküyor. Kaldı ki bizim ABD ile daha ciddi sorunlarımız var. Ambargo altındayız fiilen. Dolayısıyla Türkiye'nin batıya batının Türkiye'ye bu konuda söyleyebileceği herhangi bir husus yok diye düşünüyorum. Şimdi bir de Rus oligarklarına bakalım isterseniz. Dün Medvedev Ataköy limanına demir attı. Siz de daha önce Senem Görür'le yaptığınız yayında Türkiye'ye ilgi duymasının nedenlerinden bir tanesinin Türkiye gibi para dostu bir ülkenin altyapısını kullanma arzuları var demiştiniz. Hem şu andaki gelinen noktadaki genel yorumunuzu almak istiyorum. O yayında da hangi sektörleri domine ettiğini ayrıntılarıyla açıklamıştınız. Hem ona da bakalım Türkiye'yi etkilerine de. Şimdi Saran birinci e, husus olarak şunu belirtelim. Bugüne kadar ABD ve Batı'nın, ABD, İngiltere ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya uyguladığı ambargoların niteliğiyle nedense e, yine ABD, Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği'nin yıllar önce İran'a uyguladığı ambargonun e, benzerlikleri üzerinde duruluyor. Bir defa şunu ifade edelim ki ...hiçbir bağlantı ve hiçbir alaka yok. Yani çok farklı iki olay ve iki süreç. Birincisi bu. Dolayısıyla şu anda Rusya yönelik uygulanan ambargolar içerisinde... ...tüm kamu veya özel sektör Rus bankalarının... ...sivil sisteminden çıkartılmadığını dahi görüyoruz. Yani bir defa böyle bir olay da yok. Örneğin önemli bir devlet bankası Gazprom Bank sistemin içerisinde batı bazı açık kapılar bıraktı Rusya yönü. İkincisi hava sahasının kapatılması kanımca şu ana kadarki en ağır ambargoydu. Çünkü insan trafiğini etkileyen en önemli olumsuzluk yaratan en önemli faktördü. Bir başka boyut ABD petrol ambargosu uygulayarak sadece kendi ithalatıyla ilgili bir karar aldı. Bunu alırken de çok enteresan bir tavır sergiledi. Ee, Rusya'nın dünya piyasalarına petrol arzında bir düşüş olmaması için gidip Suudi Arabistan'dan hatta Venezuela'dan üretimi artırma çağrısında da bulundu. Yani oldukça çelişkili bir e, perspektif süreç tezgahı. Bunun üzerinde pek fazla durulmuyor. E, bir başka boyut e, oligarklar dediğimiz insanların ki şu anda Batı'da bulunan oligark tanımı içerisinde Batı basınının hatta bazen e, yerel medyanın medyanında e, e, sınıflandırdığı kişilerin tümü bir defa oligark değil. Bunların yönetimle, Kremlin'le yakın ilişkilerde olanlarına mali oligark diyebiliyoruz. Bu da Rusya'daki tek Kremlin'e yakın tek oligark sınıfı da değil, e, Slovitiler de oligark kategorisi içerisinde. Dolayısıyla oligarşi kelimesi de Türkiye'de maalesef Ruslarla özdeşleştirildi. Son derece hatalı ve yanlış bir yaklaşım. Türkiye'de de oligarklar var. Dahası siyasetin olduğu her ülkenin kendine özgü oligarkları var. Bu Tanzanya'da da böyle, Amerika Birleşik Devletleri'nde de böyle. Bu batıdaki oligarkların, ambargo konulan oligarklar üzerinde de batının standart bir uygulaması yok. Bazı oligarklar Avrupa'da yasaklı, İngiltere'de ve Amerika'da yasaklı değil. Hatta Ukrayna'da yasaklı değil. Mesela bunlardan bir tanesi isim vermeyeceğim. Türkiye'de de hizmet sektöründe çok önemli yatırımları olan birisi. Yine keza eski ekonomi bakanı yanılmıyorsam Rusya'nın Aven o da benzeri bir durumda. Dolayısıyla oligarklara uygulanan ambargolar üzerinde de bir e, netlik ya da yetmeseklik yok. Üçüncüsü zaten e, Rusya'nın saldırısı başlamadan önce İngiltere Dışişleri Bakanı oligarkların mal varlıklarına el konulacağını o kadar net bir şekilde açıkladı ki oligarklar yüzen gezen paralarıyla ilgili özellikle fon kapitalizmdeki paralarıyla ilgili önlemlerini zaten aldı. Şuraya getireceğim. Oligarkların yeryüzündeki paralarının neredeyse tamamı bizzat batılı ülkelerce aklanan ve sistemde olan paralar. Dolayısıyla batıda malikanelerine ya da yatlarına el koyulması farklı bir şey. Bu insanların körfezdeki, örneğin Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki mali varlıklarıyla ilgili süreçler farklı bir şey. Kaldı ki bunların Türkiye'de de turizm sektöründe zaten yatırımları var. Dünyanın en büyük ve en pahalı otelini Antalya'da bir Rus, o dönemin bir Rus oligarkı açmıştı, inşa ettirmişti. Sonrasında Kremlin'le arası açıldı. Dolayısıyla Türkiye yönelik oligark ilgisiyle efendim işte e, kara listeye gireriz, ABD ambargoları gelir, e, yok İran ambargosu gibi olur, Halkbank gibi olur. Bunlar arasında herhangi bir bağlantı yok. Öncelikle bu konuyu net olarak açıklamak gerekiyor. Kaldı ki eğer Rusya'dan e, döviz çıkartmak ...kara para açlamak üzere... ...para çıkartmak söz konusu olacak ise... ...bundan sonraki süreçte... ...Türkiye ile Rusya arasında zaten... ...ruble'nin değişimine ilişkin... ...bir altyapı söz konusu. İki ülke arasındaki ticaretten... ...Rusya'daki taahhüt işlerine... ...Türkiye'deki turizm faaliyetlerine... ...yönelik bir... ...çerçevede... ...ruble'nin kullanımıyla... ...ya da değişimiyle ilgili... ...çok farklı legal... ...yol ve yöntemler zaten var ve bulunabilir de ayrıca dolayısıyla biz Rusya'dan petrol ve doğalgaz ithal eden bir ülke olarak sadece bu iki kalemin kömürü de dahil edebiliriz bu üç kalemin finansmanı konusunda ruble ile çalışabilecek gibi bir durumdayız dolayısıyla e, kıyaslama yapmak da son derece siz yaptığınız diye söylemiyorum ama e, muhalefet partileri bu konuda oldukça yüksek sesle Aha. konuşuyorlar e, konunun alakası yok Kaldı ki e, Türkiye e, Rusya ilişkilerinin tarihsel sürecinde özellikle yakın tarih perspektifinde oligarkların da küçük ve orta ölçekli işletmelerinde bireysel bavul ve kargo tüccarlarının Ruslarından Türkiye'deki iş iklimine, Türkiye'deki iş ahlakına ve özellikle para trafiğiyle ilgili tırnak içinde söylüyorum kolaylıklara ya da e, mevzuat sıkılığına yönelik çok rahat ve net deneyimleri var. Ha Türkiye'de özel sektör bankaları bu konuda biraz çekinceli olabilir mi? Evet, zaten çoğunun yurtdışı Avrupa'dan gelen sermayesi var. Bu çok doğal. Ama kamu bankaları bu konuda özel sektör bankalarından çok daha liberal. Tabii bu liberal kelimesinde bir de ünlem olduğunu ifade ediyor. Aydın Bey çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Ben çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin bu tutumu devam ettiği müddetçe, yani tarafsızlık boyutuyla ilgili durumu devam ettiği müddetçe, iki gün önce açıklanan NATO deklarasyonunda Türkiye'ye tek kelime atıf yok bunun da altını çizelim müsbet ya da menfi anlamda bir atıf yok bunun da altını çizelim hatta Bulgaristan ve Romanya'daki acil muharebe gücüne yönelik atıflar var oysa Türkiye'de bir Karadeniz ülkesi demek ki Türkiye üzerinde bir Rus tehditi algısı yok NATO'nun buna bir gönderme yapayım bir de tabii şu anda Putin savaştan onurlu çıkış arayan bir lider konumunda değil henüz. Ee, hiç esnemedi başından beri. Bunu olumlu anlamda söylemiyorum. Hı hı. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla Putin'e değil de asıl Zelenski'ye onurlu çıkış yolunun gösterilmesi gerekiyor. Türkiye bunu yapabilecek güçte bu arada bunu söyleyeyim. Hı hı. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için. Ben teşekkür için. ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun. Evet Aydın Sezer'in bıraktığı yerden devam edelim. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırılarının ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakınlığı ile bilinen Rus oligartlara başta Amerika Birleşik Devletleri ve Batılı ülkeler tarafından yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Yaptırımlardan kaçan oligartlar süper yatları için güvenli limanlar arıyor. Bu limanlardan biri de Türkiye. Eski Rusya Devlet Başkanı ve Rusya Ulusal Güvenlik Konseyi Dmitriy Medvedev'in e,